İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. İsmin ne?
Berrak. Evet.
Senin?
Nisa.
Senin?
Fatma Nur.
Fatma Nur, yakın gel, uzak durma. Boyun kısa görünmüyorsun. En ilginç saçma ayrılık sebebini paylaşır mısın?
Yanımda bir tane kızı görüp ona gitmişti de. En saçması buydu.
Aa, nasıl yaptı onu öyle ya?
Bayağı yanımda yanımda <laughs> yanımda kızı gördü, selam verdi. Arkadaşım dedi sonra. Sonra bir daha çocuğu görmedim. Akşamına terk etti beni.
Allah, ne dersin buradan ona?
Orospu çocuğu. Git yoluna.
Sen, senin var mı öyle saçma hikayen?
Ya biz direkt konuşmayı kestik. Hiçbir şey yokmuş gibi böyle bitti yani.
İletişimi kopardın. Sebep yok muydu? Senin var mı öyle bir?
Yok abi ya. Ben <laughs>
Niye?
Arkadaş kalalım.
Ben arkadaş.
Arkadaş, sevgili yok sende.
Yok.
Olmasın be.
Yok be.
Ne istiyor bu erkekler ya? Bu kadar sevgili. Vücut mu istiyor?
Yani sevgi hariç her şeyi istiyorlar. Daha sonra sevgi istiyoruz ayağa çekiyorlar. O kadar yani.
Eski sevgilini görseydin ilk ona ne derdin?
Muhtemelen bela falan okurdum, bilmiyorum.
Aa, nasıl bela? Sen?
Hiçbir şey söylemezdim. İşim bitti.
Hadi oradan.
Vallahi bitmiş, görüşmez. Sen zaten sormuyorum. Sen boydan da kurtarmıyorsun ya. Niye boyun kısa senin?
Bilmiyorum gene.
Basketbol oynuyor mu? Vallahi. Memnun musun boyundan?
Voleybol var. Evet.
Videoyu paylaşıyoruz.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Yok.
Merhaba gençler.
Merhaba abi.
İsminiz ne sizin?
Ceyhun abi.
Ceyhun. Bugüne kadar kaç tane sevgilin oldu?
on beş diyeyim abi hadi.
Şaka yapıyorsun.
yirmi diyeyim.
Yaşın kaç senin?
on sekiz abi.
Sen de büyük gösteriyorsun.
Biraz.
on sekiz on sekizi doldurmuşsun sevgili olarak.
Aynen öyle diyor. Aynen abi.
Vallahi yaşı tamamlıyorsun.
Doğru abi, zekisin bak.
Eyvah, sen?
Abi benim ciddi çok olmadı ya.
Kaç tane?
Abi Ciddi olmuyor vallahi.
Birkaç tane falan olmuştur ciddi.
Ciddi olmuyor. Niye ciddi olmuyor?
Ya de- deneme, Denemedik değil de olmuyor.
Abi kızlardan ötürü ya bence.
Ne o, deneme tahtası abi.
Kızlardan ötürü bence.
Kızlardan ötürü.
Aynen.
Ne istiyor kız?
Ne istiyor diyelim abi?
Hani erkeklerin ne istediği belli diyor.
Kızlar çok erkek istiyor ya.
Para mı istiyor?
Direkt tek cevap para yani.
Hayat para olmuş değil mi?
Başka bir şey yok.
Abi çok erkek istiyorlar. Bir tane etmiyor onlara.
Bir tane en saçma ayrılık hikayen nedir? Bizimle paylaşsana.
En saçma ayrılık hikayem. Abi yazmadığım için ayrılmıştı bir kere ya.
Nasıl?
Geç yazdığım için ayrılmıştı.
Geç yazdığın için.
Evet.
Ne dedi?
Ba- Bayağı saçma. Abi dışarıdaydık.
Geç yazdın diye
Bununla dolaşıyordum. Efe'yle dolaşıyordum. İşte görmedim, telefonu bildirim düşmemiş. Bir iki saat falan gecikti. Ondan sonra yazmadım diye sinirlendi. Neredesin sen falan dedi. Ben de dışarıdayım arkadaşımla dedim. Konuşma bir daha benimle. Ben- Saçma abi.
Aa, gitti böyle bitti. Ne dersin buradan ona?
Öyle bir saçmalık yapmasaydın dedim abi.
Ha, yapmıyor.
Keşke yapmasaydı abi.
Senin var mı öyle bir...
Abi benim öyle bir saçma bir ayrılık yok ya.
Yok.
Benim öyle bir saçma yok.
Yazık ya, kızlara çektirmeyin abi ne? Niye kızlara çektiriyorsun?
Biz de çekiyoruz abi.
Siz de çekiyorsunuz.
Biz de çektik zamanında.
Siz ne çekiyorsunuz?
Eyvallah dedik yani.
Eyvallah Allah tamam.
zamanında biz de abi aynen.
Bu videoyu paylaşıyoruz.
Paylaş abi, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bilirsin.
Takip ediyorsunuz değil mi?
Edelim abi.
Yalancının.
Edelim, burada edelim abi.
Hemen edin. Kaydı altına al lan.
Tamam abi,
Oğlum elleme lan tüylü şey.